Herkes biliyor geminin su aldığını, herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini, herkes biliyor zarların hileli olduğunu ve herkes biliyor anayasayı, yasaları çiğnenerek yargıya talimat verildiğini, bu dava süreçlerinin başladığını. Ben öncelikle başta Sayın Genel Başkan burada hazır onu, siz değerli basın mensuplarını saygıyla selamlıyorum. Adını koymamız gereken bir zaman dilimi içerisindeyiz. Cumhuriyet'in 20 yıllık, 22 yıllık bir fetret dönemi sonunda siyasal İslamcıların, AKP'nin, Erdoğan'ın demokrasi görünümlü oyununun sonuna geldiğimizi tüm vatandaşlarımızın idrak etmesi gerektiği kanaatindeyiz. Demokratik meşruiyeti yok olmuş, yok edilmiş, idarenin, yürütmenin meşruiyetini anayasaya, yasalara rağmen talimat alarak yok etmiş yargının adeta kazanda kaynayan kurbağa misali hiçbir vatandaşımızın buna teslim olmaması gerektiği kanaati içerisindeyiz. Sayın İmamoğlu'nun şahsında niçin buralara geldiğini biliyoruz. 2024 yerel seçimleri sonrası sandıktan artık bir başarı hikayesi yazamayacağını görenler demokratik rekabeti yok etmek adına planlı bir şekilde zaman ayarlı bir süreci işlettiklerine de şahit oluyoruz. Üzüntümüz ülkemiz adınadır, Cumhuriyet adınadır, demokrasi adınadır. Ama açık yüreklilikle ifade ediyorum. Cumhuriyetin ve demokrasinin kolonları kesilmiş, çatısı çökmüştür. Meşruiyetten ayrılmadan bir dehşet dengesini sivil inisiyatifle, siyasi partilerin önderliğinde önümüzdeki çıkış yolunu organize edecek bir şekilde başta Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Özgür Özel olmak üzere ama demokrasiye, cumhuriyete, Türkiye'nin tarihi yürüyüşüne devam edebilmesi adına böyle bir sorumluluk düşüyor. Ben Sayın İmamoğlu'nun şahsında bir geçmiş olsun ifadesini kullanmak istemem. İktidarın yedeğini aldığı, siyasallaştırdığı yargı düzeniyle soruşturmanın, gözaltıların başladığı andan itibaren medyaya servis edilen görüntülerle beraber FETÖ'vari bir teşebbüsle Türkiye'de algının yönetilmeye çalışıldığını görüyoruz. Asla ve kata dünümüzü çalanlara yarınlarımızı çaldırtmayacağımızı ifade ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.